Dingil Haber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte terk edilmiş köye giden gençleri izleyeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yedi Cüceler köyüne geldik. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil aslında ama burada ilginç şeyler oluyor diyorlar. Gidip bakalım, buyurun. Kapat şimdi de harcama.
Oğlum bir şey
Altıma sıçacağım birazdan.
kurcalama.
Evet abi.
Esselamun aleyküm.
Sikeyim orayı.
La ya. Geliyor abi.
Altıma sıçtım. Abi bu kim?
Bu ne la?
Kamera çek, kamera çek.
Köydeki Hasan abi.
Çekiyorum.
Arkadaşlar cin geldi görüyorsunuz.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun sen bizi mi sen
Selamun aleyküm.
Abo.
bize mi dokunuyorsun? Sen bize mi? Evet arkadaşlar cin. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Sen...
Çekiyorsun değil mi? Biz jandarmadan izin aldık, öyle geldik buraya. Buraya herkes gelemez. Bura tehlikeli bir yer. Abi.
Orada bir var ama.
Oğlum adam öldü la.
Arkadaşlar gördünüz mü? Cin vardı, cin vardı, vallahi cin vardı.
Oğlum teselli
La geliyor la geliyor la.
Senin tipini sikeyim.
Arife kuş Arife.
La geliyor la geliyor.
Kayıttaydın değil mi? Arkadaşlar gördünüz değil mi? <laughs> Kutayı yediler. Yememişler.
Kaç.
Kutayı geri kurtarmaya gidiyoruz.
Yemişler adamı.
Al Kutayı kardeşiyle gidelim ya.
Bak bak şurada la amına. İn mi cin mi belirsiz amına.
La kapandı kapı kapandı.
Arkadaşlar almaya geldik ama ölmüş. Yapacak bir şey yok. Geri dönüyoruz. Yapacak hiçbir şey yok.
Mert nerede? Rak nerede?
Mert? Bu sefer de buradan gidelim ya. Evet arkadaşlar yerde ilginç bir şey var.
Bu ne la?
Omurga bulduk.
Ben bir şey buldum arkadaşlar.
Herkesin tuttuğu kendine.
Bak.
Arkadaşlar.
Bak bana geçmiyor ya.
Hasan abi buraya da mı geldin ya?
Orospu çocuğu yine mi sen?
Allah.
La adam bırak.
Bir abisi gel. Görüyorsunuz çok
Çok garip sisler var ya.
Beni çek. Beni çek.
Abi ne oluyor? Bu çocuğu ha? Ha bu çocuğu ha?
Oğlum
Kutay öldü arkadaşlar.
Film kaldı mı?
Geri dönüyoruz.
Evet, yine kaybettik kendisini. Yapacak bir şey yok. 3 kişiyiz artık.
ölmeyi çok seviyor adam.
Evet, Allah'tan rahmet, ailesine sabır diliyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda KT var. Bugün yine Karadedeler yerine gideceğiz. Geçen çok ilginç şeyler yaşanmış. KT ölmüş. Ne düşünüyorsun? Olan ortaya çıkınca burayı terk etmişler.
Uuu.
Abi.
Evet, görüyorsunuz. Evet, acaba içeride misiniz? Kutay. Arkadaşlar Kutay'ın peşimizden canavar geldi, gördünüz. Kutay nereye gitti bilmiyoruz ama Mert dondu kaldı. Mert ne düşünüyorsun? Arkadaşlar görüyorsunuz. Terk edilmiş tabii çok uzun süre önce. Çok kötü olmuş buralar, çok. Koş.
Çok paranormal şeyler arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aynen. Geri döndük ama kaybımız var. Acı kaybımız. Ne düşünüyorsun?
Merhabalar.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne türlü zorluklardan geçiyoruz. Buraya çeksene bir. Görüyorsunuz. Uçurumdu, ölüyorduk. Bir havada uçan bir ışık hüzmesi. Ne oldu hakkında ufak fikrimiz yok. Belki de bir ghost orb'tur. Daha fazlası için derinlere gideceğiz.
Uçuyor la bu. Ne oluyor lan?
Oğlum bir şey
Arkadaşlar Kutay'ı kaybettik. Nerede olduğunu bilmiyoruz.
Beyler bir şey deneyebilir miyim?
Buyurun. Evet.
buldum. Amına koyayım.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Gel gel. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Aç.
Yapacağız.
Ne oluyor?
Gel.
Bize saldırıyorlar. Hiç dost canlısı değiller. Bıçakladılar demin.
Arkadaşlar galiba yaşıyorlar ama emin olamıyoruz, o yüzden biraz daha bekleyeceğiz. Giriş yapıyoruz. Aman yarabbim. Evet. Hasan abi geldi. Çekiyor musun Hasan abi?
Tabii ki.
Hasan abi. Hasan abi.
Öyle adamı böyle adayla ya.
Ne vuruyor? Orospu çocuğu Hasan abi. Orospu çocuğu. Abi çok vuruyor bazen. Şey bu kim?
Abo bu ne la, ne geldi?
İşler geldi lan.
Kaçın.
La.
Video çekiyorum. Canavar var burada. Gel gel gel. Kameraman.
Geldim gel, çektim onu ben. Ne? La ulan.
Hoş geldiniz.
Oğlum hep değişmiş.
En son bunu gördüğümüzde neler olduğunu hatırlıyorsunuz. Yeni bir bölgeye geldik. Burayı ilk defa keşfedeceğiz. Mert'i ararken abi çok sorgulama. Görüyorsunuz. Tehlikeli bir varlık. Üstündeki lazeriyle ateş etmeye başlayabilir her an. Tam altımızdalar. Altımızda bir patlama oluyor. Kim oluyor bilmiyorum ama biri patlıyor şu an. İki arkadaşımız da kayıp. Bakalım bulabilecek miyiz? Ananı sikim, geri dönelim.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Geri dön. Videoyu başla. Abi. İsrail geldi. İsrail geldi. İsrail geldi. Şeye git. Mekana git. Galiba öldüler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine terk edilmiş bir yere gideceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Hepimiz göreceğiz. Görüyorsunuz. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Yakalayın ki.
Mikrofona
Evet, gördüğünüz gibi Kutay yedi.
Abi yedi.
3 hakkınız var.
Bu ne ama?
Hadi lan.
Şu an kendisine yardım etmeye çalışıyoruz. İki hakkımız kaldı.
Yanlış, iki oldu.
Bir arkadaş. Şu an çek, şu an çek, başladı.
Senin ananı sikeyim. Son hak, son hak.
Bir hakkımız kaldı. Bakalım arkadaşımıza ne olacak bilmiyoruz. Yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Görmek üzereyiz. Yapamadık.
Bay bay.
Evet.
Abi.
Kendisini öldürdüler.
Ha.
Gitsek mi? Kaçalım bence.
Bence 1.3 alırız. Oğlum bu nereye gidiyor?
Koş, koş. Geliyor. Önden git, önden git, önden git. Kamera sensin.
Belki de ibneyim.
Videoyu çekmeyi unutma. Evet, gençlerin başına gelenleri gördünüz. Siz akıllı olun ki bunları yaşadınız.